Peygamber Efendimizin ticaret ahlakı. Peygamberimiz ve ortağıyla hesaplaşması. Peygamberimizin ticaretle meşgul olduğu gençlik çağlarında Şam tarafına yapılan bir ticaret seferi sonrası Hazreti Hatice'nin ticaret görevlisi Meysere, Peygamber Efendimizin uzun süre hesap işleriyle meşgul olduğunu görmüş, "Ey Muhammed, saatlerdir ne yapıyorsun burada?" diye sormuştu. Peygamber Efendimiz de, "Ey Meysere, kervanın hesaplarıyla özel hesaplarımı ayırmıştım. Ama nasıl yapmışsam küçük bir yanlışlık olmuş. Kervanın parası mı benim parama karışmış, benim param mı kervanın parasına karışmış bilemiyorum. Bu şüphe içinde daha fazla bocalayacağıma sen şahit ol ki bütün paramı kervanın parasına katıyorum. Kervanın tek bir dirhemi bana geçeceğine benim onlarca dirhemim kervanın hesabına geçsin." Cevabını vermişti. Yıllardır onlarca tüccarla seyahate çıkan Meysere bu sözler karşısında çok şaşırmış ve bu olayı Hazreti Hatice'ye aktarmıştı. Hazreti Hatice, Peygamber Efendimizin bu dürüstlüğünü takdir etmiş ve ona başta belirlenen ücretin fazlasını vermiş, ayrıca çeşitli hediyelerle memnuniyetini ifade etmişti. Bu ticaret daha sonra kutlu bir evliliğin vesilesi olmuştu. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu: Doğru, dürüst ve emin tüccar, kıyamet gününde peygamberlerle, sıddıklarla ve şehitlerle beraberdir.